Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Şey kaçacak.
Boyu kaçmaz ne oynuyoruz kızım?
Kırdan cam koşucu.
Kürdan adam komşusu. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Hadi başlayalım.
Küçücük, küçücük böyle.
Evet, küçücük adamlarımız var böyle. Anam Allah'ım, kavga edeceğiz bunlarla. Anam kavga ala birbirinizi yediniz.
5.
Tüh be, 5'te kavga. Şuradan yandan geç. Oğlum geç. Anam. Arkadaşlar beceremedim. Şimdi yüzü alacağım. Buradan kapışmaya giriyoruz. Tamam. Çarpı ne? Tabii ki bu. Evet, şimdi tekrar kapışmaya giriyoruz.
Kaçırdın.
Dur dur, kaçırmadım kaçırmadım. Yüzü al.
<laughs>
Oba, büyük bir orduyla kapış. Oo! Gençler ne yapıyorsunuz? Uuu, hazineye koştular.
Şimdi ben de sıra.
Şimdi Yusuf'un sıra. Allah, burada Huggy Wuggy gözüküyor.
Hadi hadi değil. Poppy Playtime.
Popi. Aa, evet aynen. Kapış. Sol taraf, hemen sol taraf.
Bu taraf mı?
Sol karşıda çok büyük bir kalabalık var. Bizleri bekliyorlar, evet. Bir kısmımız sağdan. 50 bak, 50 büyüktür. 50 büyüktür. Ana. Ya Allah'tan kimse yok. Allah'tan kimse yok. Kurtulduk ya Rabbi. Hoppa. İşte geldi mi? Maalesef.
Az kalmıştı.
Ama Yusuf'um tam bilmiyor. O yüzden rakamları tam bilmediğin için olabilir.
Biliyorum. Bu mu?
80. Aynen 3'le çarpsaydık ayvayı yemiştik. Sağdan. Sağdan abi birbirimize vur abi, vur vur vur, parçalayın kırın. Aha, ortadan geç kızım. Allah. Sağdan.
Bu taraf.
Sağdan gidecektin. Ama aynı şeye denk geliyor. Oo. 80'de durdurman lazım. Olsun, bu da iyi. Hadi oğlum. Aa, bu kim? <laughs> Diye bağırıyorlar İsra.
Poppy Playtime'ın yüzünü görmek istiyorum.
Kendini soldan. Kızım bence ona benziyor. Çarpı 2'yi al ve yoluna devam et. Bakalım önümüzde. Aynen böyle devam et. Ne yaptın? Ne yaptın? Sağ. Sağdan devam et. Sağdan. Niye gittin ona? Üstten çıktı, zıpla. Huhu, hepsi bir anda zıplıyor. Wow, devam et bakalım. Olmuyor, olmuyor, olmuyor. Ne yapsak olmuyor. Olacak ama. Huggy Wuggy'ye benziyor. Biraz da başlangıç birimleri arttır.
Hadi gidelim.
2 yaptık. Başlangıç birimini arttır. Bunu da arttır. Başka gerek yok.
Güzelmiş.
Devam et. Şunu al. 5'e çarp. Evet, atlayın oğlum üstüne. Anam yarısı yerde kaldı. Allah'ım. Çarp şunu da bakalım, 100 çok iyi. Oo, gördün mü?
Geldi. Gördüm.
Anam 2 kişi kaybettik.
14 alacaktım.
Hayır.
Küçük rakamlarla oynamayı pek... Anam ben de geçemedim. Olamaz böyle bir şey. Neredeyse avucuna kalır işte.
Ama ne olur baba.
Al. Ama reklam diyor. Devam et. 100. 3 rakamlılar her zaman büyüktür kızım. Ben sana bunları öğretmedim mi? Kapış. Zaten onlarla kapışmadan geçemem. Onu al. Sağa bak. Sağdan sağdan sağdan. Uuu. Soldan geç. İkisini alamıyormuşum. Anam yarısı gitti. Ay yarısı gitti. Allah. 80'de durdurman lazım.
Hangisi?
En koyu yeşil. Koyu yeşil.
En koyu bu mu?
Koyu yeşil. Her diğeri yanındaki. Durdur. Olsun gene iyi ama bunu dönecek. Allah büyücü geldi sopayla. Vurma oğlum bak hepimiz seni döveriz. Önemli olan boyun değil kalabalık olman.
Yancık sana ne oldu?
Aşiretiz biz ha.
Yüzün soldu. Öl.
Bas kızım bir şeye.
He.
Çarpı 3. Elmas da geldi, sıkıntı yok. İnşaat bakayım. Dur ne bu bakayım? Bir dakika. Aa, kule inşa ettik.
Yani.
İnşa ediliyor. Neyse göreceğiz. Dur bakayım. Devam et. Bir dakika al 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 al. Al verdim verdim. Kontrole geç. Ordu senin elinde kızım. Patlat kafaları geç. Herkes birbirini yumruk atıyor. Sağda solda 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 sağda. Ayda. Ucundan yendik. Güzel. Ama dev gelmesin ya.
Aynen.
Bitti. Tamam gelmedi. Oo, yüksek bir kule. Ah be İsroş'um be.
Ay.
Olsun.
Senin kaldığın yerde kaldım.
Aynen bir dakika bir şey daha geliyor sanki. Böyle söyle. Şimdi basalım.
Ana.
100. 100 ay yanlış yaptık vurma. Allah gitti bir kısmı gitti. Evet çok zayiat verdik. 40 25 ver bakalım. Oğlum biz aşiretiz ha. Bir ıslıkla bir kamyon adam buraya yığarım. Ay. Bu ne? Oğlum ne yapıyorsun? <laughs> Bu ne? İsra.
Allah Allah.
Oyuna bak bayağı değişikmiş. Aç bakayım canım.
Amonga. Amonga, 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 Amonga.
Aç. Ne verdi ya?
Amonga.
Vallahi hiçbir şey anlamadım. Böyle tıklıyorum ama ne oldu inan çözemedim. Çözen varsa yorumlara yazsın arkadaşlar. Cahil kaldık.
Lan git. Lan.
Oba. İki tane ordu geliyor sağdan. 80 al ve geç. Sola geç. Ok atmayın oğlum bak lütfen. Eşit. Soldan çarp 2 ile çarp. Yanlış yaptın kızım. Al işte ayvayı bu bizi dövecek. Dur. Ha. Oo. 80 en yüksek rakam. Oğlum yavaş vur ya. <laughs> Nasıl bağırıyorlar İsroş?
Güzel valla, ben çok beğendim. Hadi.
Devam et. Çıt.
Söyleyemedim. İnan söyleyemedim. Çok geç kaldım. Onu al. Çok küçük bir ordu. 25 kişilik. Aşağı ne olur düşürme bir şeyi. 80 çok iyi bir rakam. Yapıştır yumruğu. Vur ağzına gözüne. Soldan geç 80 al yavrum. Ah bir kısmı kıyım oldu. Kıyma gibi. Hadi kızım yukarı ve bonusa. Evet işte bu. Tek adam olsa da bonusa geldik. Mükemmel. Güzel gittin ha.
Aynen.
Başla. 40 çarpı 80. Oğlum vurma. Ay bir kısmı gitti. Allah gördün mü?
Gördüm.
Gördün mü?
Gördüm.
Nerede gördün? <laughs> Bir kısmı aşağı düşecek gibi. Aha kaybettik tabii ki bir kısmını. Vurun oğlum. Vur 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 vur.
Ay.
60.
60.
Kıyma Allah kıyma. Anam yarısı gitti.
Kıyma oldu.
<laughs> Küçük bücürüklerimiz bunlar bizim. Al bakayım kızım devam et. Küçük bücürüklerimiz kıymaya dönüştü.
Ben de büyüme oyunu zannettim.
Arkadaşlar kürdan ordusu kuruyoruz. Kürdan adam ordusu 100 aynen. Ve onlarla kapışıyoruz. En sonunda onların kralları geliyor. Her bölümde farklı krallar geliyor. Güçlü oluyor. Oo, bu kaleye ben olsam saldırmazdım.
Gelen.
Ama indirdiler. 5 çarpı. Uf. Bak o. Aa, o süper bak ben demeden. Anam bu güçlüymüş. Bir vurdu. O. Anam neredeyse bir şey kalmıyordu ya. <laughs> İndirdik. Süper geçtik. Mükemmel oynadım. Hadi oğlum 80'i al. Evet. Ay. O şurada bir sıkıntı var. Şunu al. Ay yanlış aldık. Yarısı gitti arkadaşlar. Niye hepiniz sığmıyorsunuz? Yapma. Yapma. Ne olursun yapma. Yapma kızım. Yarısı da gitti burada. Evet bakalım kule. Evet oluşturun. Oo, çok yüksek. Vaba 4 kişi 4 ile çarp onu. Arkadaşım kaçla geçiyorsa onu onunla çarpman lazım. Anlatabildim mi? Bir kişi ise 1 ile, iki kişi ise 2 ile çarpman gerekiyor. 100'ü al bebeğim, devam et. Suçum orada. Ay 100 lira attın adamlar telef oldu kızım. Çarpı 6 yap. Bir dakika Allah. Şimdi burada vuracaksın. Patlat. İsabet al. İsabet. Çevir. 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 Allah'ım kaleyi yık orayı. Bitti. Kızım çevirsene etrafa. Kızım mouse bir dakika. Mouse'u nereye götürdün? Gözünün yağını yediğim mouse Allah aşkına ya. Aha da 120'yi ver bana. 125.
Çok azmış.
Oğlum atmayın. Atmayın. Allah'ım iki kişi mi kaldık? 3'le çarp.
Şunu bak.
Çok büyük bir ordu geldik ama suya düştü yarısı. Buradan da düşecekler. Allah! Hurra! Hadi oğlum yürüyün bakalım. Osmanlı ordusu geliyor. Hadi anam. Ayva yedik Yusra.
Eviydik.
80.
Yeah.
Ay, aa, elinde kalkan var. Allah kaybettik.
Bir daha vursaydı var ya. Amanin. <laughs> Devam et bakayım kızım. Hadi. Bir rekor bekliyorum senden. 125. Kıyma etme yarısını. Sağdan geç. Sağ ver yolu. 100 tane, 10 tane, 110 tane, 152. Oo, arda arda 2 tane orada. Vallahi olmaz. Soldan yağdır. Soldan geç. Soldan geçsene kızım. Kıyma yaptıracaktın adamları. Evet. Oo, anam duvara çarpıverdi ya, takıldı oraya. Arkadaşlar kürdan kurma. Kürdan ordusu. Kürdan kurma. Neydi gene ya? Ben ya ne oldu bana? Neydi? Kürdan Kürdan ordusu.
Ordusu.
Arkadaşlar kürdan kurma ordusu oyunu sonuna geldik. Konuşamıyorum Leyla Hanım.
Sevgiyle.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.